Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. altıncı sınıf birinci ünitemizin ikinci konu başlığı güneş ve ay tutulması konu anlatımıyla beraberiz. Güneş tutulması. Ay dünya etrafında dolanırken, geçen yıl öğrenmiştik ayın evreleri ne oluyordu? Ay dünyanın etrafında saatin ters yönünde hareket ediyordu, değil mi? Dolanıyordu. Ay dünya etrafında dolanırken bazen güneş ile dünyanın arasına girer. Bakın şöyle çizelim, ne oldu? Araya geldi. Bu durumda güneş, ay ve dünya eğer ki aynı doğrultu üzerinde olursa ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Yani güneşi tutar, güneş ışığını tutar. Ben gündüzü yaşarken ne yapıyorum? Güneş ışığının gelmesini engelliyorum. Ay güneşi tuttuğu için bu olaya biz güneş tutulması adını veriyoruz. Peki bu olay her zaman olur mu? Hayır, olmaz. Ne zaman olması lazım? Aynı doğrultu üzerinde olduğunda ancak olabilir. Yani güneş, ay ve dünya her ay aynı doğrultuda olmaz. Bu yüzden güneş tutulması da her ay gerçekleşmez. Yılda iki ila beş arasında güneş tutulmasını biz dünyadan ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz. Peki dünyanın her her yerinden gözlemleyebilir miyiz? Hayır. Çünkü tutulma esnasında ayın gölgesi dünyanın sadece belirli bir bölgesi üzerine düşer. Yani tutulma sadece ayın gölgesinin düştüğü bu yerde gözlenebilir. Bunu en güzel şöyle anlatabilirim. Sıcak yaz günü dışarıda dolaşıyorsun. Birden bir arkadaşını gördün. Böyle güneşte tepede arkadaşına doğru ilerledin. Güneş de tam böyle gözüne doğru geliyor. Arkadaşına sohbet edebilmek için ne yaparsın? Güneşi elinle kesersin. Güneş ışınlarının gözüne gelmesini engellersin. Diğer her tarafa geliyordur güneş ışığı ama gözüne gelmiyordur. Artık muhabbetini çok rahat edebilirsin. Arkadaşına sohbet edebilirsin. Ama sadece gözüne doğru gelmesini engellemiş olursun. İşte bu da aynı durumda. Ay ne yapıyor? Sadece dünyanın belirli bir bölgesine güneş ışığının gelmesini engelliyor. Yani ayın gölgesi düşüyor. Bu sebeple dünya üzerinde ancak belirli bir bölgede bu olay gözlemlenebilir. Peki güneş tutulması hangi evrede gerçekleşiyor? Ay yeni ay evresindeyken, bakın ay neredeyken? Güneşe daha yakınken, yeni ay evresindeyken meydana geliyor. E o zaman ne zaman gerçekleşir? Bu sorularda hep karşımıza çıkacak. Gündüz vakti gerçekleşir. Peki ben gündüz vakti güneşe doğru çıplak gözle bakarsam ne olur? Allah korusun çok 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 tehlikeli. Gözümüzdeki özelleşmiş hücrelerimizi ki bu yıl ilerleyen ünitelerde göreceğiz. Duyu organlarımızda Gözümüzdeki o görmeyi sağlayan hücrelerin yanmasına sebep olabilir. Çok tehlikeli. Bu sebeple zaten normalde de güneşe çıplak gözle bakmak tehlikeli olduğu için güneş tutulmasını çıplak gözle izlemek göz sağlığımız için tehlikeli. Özel güneş gözlükleriyle, özel yapım filtreli gözlükler ile ancak ve ancak izleyebiliriz. Evet, burada da e, yine görselimiz var. Güneş tutulmasının görseli görüyoruz. Dünyanın üzerine ayın gölgesi düşmüş. Bir tam gölge olan kısmı var. İşte biz buna tam tutulma diyoruz. Yukarıda da bir parçalı tutulma var. Yani böyle azıcık hepsi tamamen kapanmadan gerçekleşen bir tutulma. O da şöyle şuralarda güneş ışığı hafif geldiği için böyle buralardan da biz parçalı tutulma dediğimiz olayı gözlemliyoruz. Yani şuralarda neyi gözlemliyoruz? Parçalı tutulmayı, ayın gölgesinin tamamen düştüğü, güneşi hiç göremediğim yerde ise tam tutulma olayını gözlemliyoruz. İkincisi ne? Ay tutulması. Şimdi güneş tutulmasını öğrendik. Bunun bir farklı versiyonu da, yani bu sefer de ayı göremediğim zaman, güneşi değil de ayı göremediğim zamana da ben ay tutulması diyeceğim. Dünya güneş etrafında dönerken bazen güneş ile ay arasına gelir. Bakın bu sefer yine aynı hat üzerinde olmalı ki yine gerçekleşsin bu olay. Bu durumda güneş, dünya ve ay aynı doğrultu üzerinde olursa dünyanın gölgesi bu sefer ayın üzerine düşüyor. Bu olaya da ben ay tutulması adını veriyorum. Kimi göremiyorum bu sefer de burada? Ayı göremiyorum. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düştüğü için ayı göremiyorum. Buna da ay tutulması adını veriyorum. Ay tutulması hangi evrede gerçekleşir? Dolunay evresinde meydana gelir. Dünyanın karanlık olan her yerinde, yani geceyi yaşayan her insan bu tutulma olayını ne yapabilir? Gözlemleyebilir. Yani daha geniş bir alandaki insanlar bunu gözlemleyebilir. Güneş tutulmasında daha dar bir alandaki insanlar gözlemleyebiliyordu. Ama burada geceyi yaşayan insanlar gözlemleyebilir. Güneş, dünya ve ay her ay aynı doğrultuda olmaz. Bu sebeple her ay gerçekleşmez. Genellikle yılda iki kere biz ay tutulmasını gözlemleriz dünyadan. Evet, görüyoruz. Ben ne yapıyorum? Bakın dünyanın gölgesinin ayın üzerine düştüğünü görüyorum. Kim güneşe daha yakın? Dünya güneşe daha yakın. Ay nerede? Sonda. Evet, bu çizimleri çok iyi bilmeliyiz. Evet, yukarıda da görselimiz var. Ne oldu? Ay karanlıkta kalıyor, gölgede kalıyor. Dünyanın gölgesinde kalıyor. Ayı göremiyoruz. Kanlı ay tutulması, kırmızı ay, e, kızıl ay, e, bu gibi söylemleri sosyal medyada, haberlerde, çeşitli yerlerde muhakkak görmüşsünüzdür kuzular. Şimdi kanlı ay tutulması ne demek? Kanlı ay tutulması sırasında aslında tam tutulma esnasında, yani dünyanın tamamen gölgesinde kaldığında ay, kanlı ay tutulması yaşarız biz. Ne demek?
Anlatayım. Dünya ay ve güneşin arasında kalıyor. Şimdi dünya nerede? Arada. Ve güneşten, güneşten gelen ışık ışınları aya doğru gidemedi. Ne oldu? Dünya kesti. Fakat bu arada dünya dönüyor ya, bu arada güneşten gelen beyaz ışıklardan bazıları dünyanın etrafında dönerken doğduğu ve battığı yerlerdeki ışık ışınlarının mavi olanları saçılıp kırmızı olanları arka tarafa doğru geçiyor. Şimdi güneş doğarken ya da batarken gökyüzünde bir kızıllık görürüz ya, ondan bahsediyorum. Bir daha okuyalım. Kanlı ay tutulması sırasında dünya ay ve güneşin arasında kalır ve güneşten aya giden ışığı kesti. Böylece ay dünyanın gölgesi tarafından örtüldü. Şu an gölgede. Fakat bu esnada dünyada güneşin yeni doğduğu ve battığı yerlerdeki güneş ışıkları ayın yüzeyine doğru ne oluyor? Ulaşıyor, yani çarpıyor. E bu sebeple de ben güneş ışığı geniş bir şekilde yayıldığı için aya kırmızı bir görüntü veriyor. Bu yansıyan, çarpan ışık ışınlarından dolayı ben ayı kırmızı görüyorum. Bunu da biz kanlı ay tutulması diyoruz. Tabii kanlı ay tutulmasında havanın kirlilik oranı, ışık ışınlarının saçılma miktarı ayın renginde de etkili tabii ki. Solda görselde de GIF görüntüsünde de görüyorsunuz. Evet, ay tutulması ve güneş tutulmasını bir de şu görsel üzerinden bir daha tekrar edelim. Önce ay tutulması. Bakın ay nerede? Sonda. Kimi tutuyor? Güneş ışığı. E, güneş ışığını dünya tutuyor ve aya ulaşamıyor. Ay gölgede kalıyor. Dünya güneşin ve ayın arasında kaldığında gerçekleşir. Bakın dünya arada. Ay karanlıkta kaldığı için dünya üzerinde gözlenemez. Dünya güneş ışınlarının aya ulaşmasını engelledi. Bakın gölge kısmı oluştu. Evet, gece gerçekleşir. Yalnızca ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Dünya üzerinde daha geniş bir alanda gözlenir. Yani geceyi yaşayan herkes gözlemleyebilir. Tutulma uzun süre gözlenir. Yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar sürebiliyor ve çıplak gözle ben çok rahat geceleri dolunaya bakabildiğime göre geceleri de bu ay tutulması yaşandığında çıplak gözle ne yapabilirim? İzleyebilirim. Güneş tutulması, ikincisi ise güneş tutulması. Ay güneşin ve dünyanın arasında kaldığında gerçekleşiyor. Güneş dünya üzerinde belirli bir bölgede, bakın şu kadarcık bir bölgede, daha dar bir alanda gerçekleşiyor. Ne yapamıyorum? Göremiyorum, güneşi gözlemleyemiyorum. Ay dünya üzerinde güneş tutulmasının gözlendiği bölgelerde güneş ışığının bir kısmını veya tamamını engelliyor. Gündüz gerçekleşir, ayın yeni ay evresinde gerçekleşir, dar bir alanda gözlenir, kısa sürede gerçekleşir. Yani üç ila dokuz dakika Arasında e, bir süresi var kuzular, yani kısa sürede oluyor ve bitiyor. Yani düşünsenize bir saat boyunca o bölgenin gece olduğunu, yani o şekilde değil, yaklaşık üç ila beş dakika, bazen dokuz dakika, çok nadiren on bir dakikaya kadar sürebiliyor. Filtreli gözlükle tabii ki ne yapmalıyım? İzlemeliyim. Çıplak gözle kesinlikle bakmamalıyım. Peki ay tutulması ve güneş tutulmasının ortak özellikleri nelerdir? İkisi de belirli sürelerle gerçekleşen doğa olaylarıdır. Ay, güneş ve dünyanın aynı doğrultuda olması gerekir. Her ikisi de ışığın doğrusal yolda yayıldığını ne yapar? Kanıtlar, sorularda karşımıza çıkan ifadeler, ortak yönleri ya da farklı yönleri. Şimdi bir etkinliğimiz var. Yukarıda ay tutulması ve güneş tutulması olaylarının görselleri verilmiş. Buna göre cümlelerdeki doğru ifadeleri yuvarlak içine alacağız. Öncelikle kuzular, ben bu soruyu çözerken çözeceğim ama sizler de, sizlere tavsiyem ekranı durdurun. Benim konu anlatımı durdurun. Önce sizler bir çözün. Bir numaralı olay hangisi, iki numaralı olay hangisi bir üzerine yazalım. Ondan sonrasında ne yapın? Benim çözümümü dinleyin. Bakalım doğru çözmüş müsünüz? Bir numaralı olay ve iki numaralı olay. Önce ne yapacağız? Gördüğümüzde hangi olay olduğunu yazacağız. Bir numaralı olay, ay dünyanın gölgesinde kaldığına göre ay tutulması. İki numaralı olaya baktığımda ben güneşi göremiyorum. Bakın şuradan güneşi göremiyorum. O zaman bu olay hangi olaydır? Güneş tutulmasıdır. Şimdi birin ve ikinin ne olduğunu bildikten sonra artık çözmesi çok kolay. Bir numaralı olay ay tutulması, iki numaralı olay güneş tutulması olayıdır. Bir numaralı olay. Şimdi ben ne yapıyorum? Ay tutulması olduğuna göre ay tutulması, ayı biz ne zaman görürüz? Gece görürüz. O zaman birinci olay nedir? Gece gerçekleşir. Güneş tutulması da güneşi gündüz gördüğümüze göre gündüz gerçekleşir. Bir numaralı olay ayın hangi evresinde gerçekleşir? Tabii ki dolunay evresinde gerçekleşir. İki numaralı olay ise güneş tutulması yeni ay evresinde gerçekleşir. Bir numaralı olay ay tutulması uzun ama iki numaralı olay güneş tutulması ise nedir? Kısa gözlemlenen bir doğa olayıdır. İkinci etkinliğimiz, aşağıda güneş ve ay tutulmalarına ait bazı özellikler sıralanmıştır. Bu özelliklerden güneş tutulmasına ait olanları kırmızı kutuya. Ne yazacağım hemen altına? Güneş tutulması diye kırmızı kutunun altına yazacağım. Diğeri ne demiş? Ay tutulmasına ait olanları da mavi kutuya yazalım demiş. Şimdi sorularda da test kitaplarında da yavrular ne olur üzerine yazın. Hangisi güneş, hangisi ay yazın. Ama bir tane daha yapmamız gereken şey var. Güneş tutulması ve ay tutulmasının görsellerini eğer çizmezseniz soru üzerine soruyu doğru çözemezsiniz. Hadi güneş tutulmasını çizelim. Önce ben ne yapacağım? Güneşi çizeceğim. Peki güneş tutulmasında kim tutuyor? Ay ışığı ne yapıyor? Dünyaya güneş ışığının ulaşmasını engelliyor. Sıralama bu şekilde. Ay tutulmasına bakalım. Güneşi çizdim.
Peki ne oluyordu? Dünyanın gölgesi ne oluyordu? Ayın üzerine düşüyordu şimdi. Evet, ben eğer bu görseli çizmezsem soruyu çözerken zorlanırım. Ne yapmalıyım? Üzerine çizmeliyim. Şimdi artık kutucuklara yerleştirebilirim. Bir, belirli aralıklarla gerçekleşen doğa olayıdır. Her ikisi de belirli aralıklarla gerçekleşen doğa olayıdır. Işığın doğrusal yolla yayıldığının işaretidir. İkisi de ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Gece gerçekleşir. Gece gerçekleşen kimdir? Ay tutulmasıdır. Gündüz gerçekleşen kimdir? Güneş tutulmasıdır. Buraya da dördü yazalım. Ayın evrelerinden yeni ay evresinde gerçekleşir. Yeni ay evresinde güneş tutulması gerçekleşir. Dolunay evresinde gerçekleşir. Hangisi olur? Ay tutulması. Altıyı da sağ tarafa yazdım. Ay dünyadan görülmez. Şimdi ayı ne zaman görmem? Dünyanın gölgesinde kaldığı zaman görmem. O zaman yedi numaralı ifadeyi ay tutulmasına yani mavi kutucuğa yazdım. sekize bakalım. Ay, güneş ve dünyanın arasında kalır. Evet, bakın ne olmuş? Ay, güneş ve dünyanın arasında kalmış, yani güneş tutulması. Gölge olayıdır. Her ikisi de bir nedir? Gölge olayıdır. Evet sevgili öğrencilerim, kuzucuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video anlatımımı, konu anlatımımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Konu ile ilgili e, birinci konu anlatımı ile ilgili e, güneş sistemi ile ilgili videomun linkini de sağ tarafta i yazan yere bırakacağım. Alt tarafta da açıklamalar bölümüne e, tekrar linkini ekleyeceğim. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.